Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz modelimizin yapımını öğreneceğiz. Modelimizi özellikle anne yelekleri, gelin çeyiz yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çok şık duruyor. Ben şiş olarak burada üç numara kullandım. Nako saten ipim. Biraz daha sanki kalın şişle örsem daha güzel gösterecekti. Ama şimdi bir de şöyle siyah zeminin üzerinde göstereceğim size. Umarım net görünüyordur. Şimdi ise küçük bir parça üç modelden oluşacak çalıştığımız örneğimiz ve daha ince bir iple öreceğim. Ve burada da nasıl durduğunu beraber göreceğiz sonunda. Modelimiz on ilmekten oluşuyor. on, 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 elli. Kenar ilmeği olarak da ikişer tane kenar ilmeği kullanıyorum. Bak şu iki tanesi kenar ilmeği. Buradan iki tanesi kenar ilmeği. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Yani toplamda otuz dört tane ilmeğimiz var şişimizin üzerinde. Birkaç sıra lastik örerek tabanını hazırladım. Burada da ipim bayağı bir ince. Şiş olarak da iki buçuk numara şiş kullanıyorum. Şimdi modelimizin birinci sırasına başlıyoruz. Başlangıçta iki tane kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu ilmekleri hem başta hem sonda iki tane örmeden alıyorum. Arka sırada ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki kenar ilmeğini örmeden aldım. beş tane düz ilmek ördüm. Bir dolama yapıyorum. Şöyle ilmeğimin yönünü düzelttim. Ve iki ilmeği beraber alarak bir eksiltme yapıyorum. Önce bir artırma yaptık, doladık, sonra bir eksiltme. Yine dolama yaptım. İki ilmeği beraber alıyorum.
Ve sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Bir modeli burada tamamlamış olduk. İki tanesi kenar ilmeğimizde. bir, iki, üç, dört, beş tane düz, bir dolama, bir kesme, bir dolama, bir kesme, bir ters ilmek. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on ilmeğimiz var. İkinci modelde yine bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek, bir dolama, ikisini beraber aldık. Yine bir dolama, ikisini beraber aldık ve bir ters ilmek. İkinci modelimiz de tamamlandı. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek, bir dolama, iki ilmeği beraber aldım. Yine bir dolama, iki ilmeği beraber aldım. Son ilmeğimi, modelime ait olan son ilmeği de ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve kenardaki iki tane düz ilmeğimi örmeden aldım. üç tane model üzerine kurulumu yaptık. Şimdi arka sıramızda ilmeklerimizi hepsini ters öreceğiz. Bu sırada beraber yapalım, başlayalım. Diğer arka sıralarda hızlı olması açısından atlayarak ön sıraları sizlerle paylaşacağım. Bakın, artırdığımız ilmekler de ters, diğerleri de ters. Ve kenarda başta ve sonda kullandığımız ikişer tane kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Zaten yarısına geldiğimiz için bu kısmı kesmeden devam ediyorum. Sondaki iki kenar ilmeğimi de ters ördüm ve döndüm. Modelimin ikinci sırasındayım.
Başlangıçtaki iki kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek ördüm. Bir önceki sırada beş örmüştük. Her sırada bir tane azaltacağız burayı. dört düz ilmek, bir dolama. İlmeğimi çeviriyorum. Bakın artırdığımız ilmek ikinci ilmek olacak ve ikisini beraber yine kesiyoruz. Doladım. Sizin ilmeğiniz böyle denk geliyorsa ben sola doğru kesmemiz düzgün olsun diye çeviriyorum ilmeğimi. Sizin çevirmenize gerek yok yönü bu şekildeyse. Şimdi ikisini de beraber aldım. bir, iki. Şimdi burada ilk modelimizi tamamladık. İki kenar ilmeğimizi örmeden aldık. iki, dört tane düz ilmek. Bir dolama, bir kesme. Bir dolama, bir kesme. iki tane ters ilmek. Burada beş olan düz ilmeğimiz dört oldu. Burada bir olan ters ilmeğimiz iki oldu. Buradan bir eksilecek, buradan bir artacak her sırada. bir, iki, üç, dört. Dolama. İkisini beraber dolama. İkisini beraber. bir, iki tane ters. Üçüncü modelimiz bir, iki, üç, dört tane düz, bir dolama. Kestim. Yine bir dolama. İkinci defa ilmek kesiyorum. Ve son iki ilmeğimi bir, iki ters ördüm. İki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka sırayı tamamen ilmeklerimizi ters örerek tamamlıyoruz. Modelimin yine ön sırasındayım örgümün. Modelimizin üçüncü sırasındayız. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Doladım. Sıradaki iki ilmeği beraber aldım. Doladım. Yine sıradaki iki ilmeği beraber aldım.
bir, iki, üç tane ters ördüm ve ilk modelimi tamamladım. üç düz, bir dolama, bir kesme, bir dolama, bir kesme, üç ters. Bakın üç ters, üç düz oldu burada. Yine bir, iki, üç doladım, kestim. Doladım, kestim. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane düz ördüm. Bu üçüncü modelimiz. Doluyorum. Sıradaki iki ilmeği kestim, doladım. Yine sıradaki iki ilmeği kestim. bir, iki, üç tane ters ördüm ve arka sırayı ters örerek devam edeceğiz. Üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Yine iki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir, iki tane düz ilmek ördüm. Doladım. Sıradaki iki ilmeği beraber aldım. Doladım. İki ilmeği beraber aldım. Bir, iki, üç, dört. Bir modeli tamamladık. İkisi kenar ilmeğimizde. İki düz, bir dolama, bir kesme, bir dolama, bir kesme, dört tane ters ilmeğimiz oldu. Yani iki, dört, altı, sekiz, on. İkinci modeldeyiz. bir, iki düz, doladım. Düz ördüm. Pardon, ikisini bir aldım. Doladım. Yine iki ilmeği beraber aldım. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Üçüncü modelimiz bir, iki düz, dolama, iki ilmeği beraber aldım, doladım. iki ilmeği beraber aldım. bir, iki, üç, dört ters ördük ve kenar ilmeklerimizi örmeden aldık. Arka sıradan ters örelim, ön sırada buluşalım.
Tekrar ön sıradayız. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Dördüncü sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi beşinci sıramızdayız ve modelimizin son sırası. Model dört pardon beş tane ön sıradan tamamlanıyor. İki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. Bir kestim. Bir doladım. Bir kestim. Bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi ayırıyorum. Bir düz, bir dolama, bir kes, bir dolama, bir kes. iki, dört, beş tane ters. Başlangıçta beş tane düz vardı, bir tane ters vardı. Şimdi beş tane ters, bir düz oldu. Bir düz. İkisini beraber aldık, doladık. Yine ikisini beraber aldık. Netleştirmeyi. bir, iki, üç, dört, beş. Üçüncü model bir düz dolama, birinci kesme, ikinci dolamayı yapıyorum ve ikinci kesmeyi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeklerimi yine örmeden aldım. Modelimiz tamamlandı. Şimdi arka sırayı örelim ve ön taraftan devam edelim. Yine ön sıradayız. Modelimizi tamamladık. beş sırada modelimiz tamamlanıyor demiştim. Şimdi ikinci modelin başlangıcında yapıyoruz. Yani modelimizin birinci sırasına geri dönmüş oluyoruz. İki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek ördüm, doladım.
İki ilmeği beraber aldım, doladım. Yine iki ilmeği beraber aldım ve bir tane ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm, doladım, kestim, doladım. İki ilmeği yine beraber alıyorum, kestim diyorum ben. Bir ilmekleri kapatmaya kesmek derdik biz. Siz ne dersiniz bilmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz dolama. İki ilmek beraber doladım ve ikisi beraber bir ters ilmek ve kenar ilmeklerimi örmeden aldım. Başlangıçta ve sonda kenar ilmeklerimi örmeden alıyorum ve kenarımın nasıl durduğunu bakın, gayet düzgün, şık bir duruşu var. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Modelimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.